Evet, kıymetli vatandaşlarımız, değerli hemşerilerimiz, bizi ekranları başında dinleyen kıymetli hayvansever dostlar ve kıymetli kamu görevlileri. Son dönemde maalesef hayvanlara karşı işkence ve eziyet Kahramanmaraş ilimizde artarak devam etmekte. Özellikle en son Cuma günü, bu geçtiğimiz Cuma günü Hayrettin Güngör, yani Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı'nın talimatlarıyla hayvan barınağında çalışan hayvan toplama ekipleri tarafından jandarma eşliğinde küpeli hayvanlar, hamile hayvanlar, yaşlı hayvanlar, yavru hayvanlar, bunların tamamı toplanmış ve barınağa götürülmek yerine veya bir tedavisi varsa onun rehabilite edilmesi yerine bir yerlere atılmıştır. Ancak orasının neresi olduğunu bilmiyoruz. Bizlere, Kahramanmaraşlı hayvansever dostlara, siyasi partilere, herhangi bir kişiye bir soruya cevap vermemektedirler. Soruya cevap vermedikleri gibi verdikleri birkaç cevap vardır. Bunlardan bir tanesi Andırın yolu üzerinde bulunan rehabilitasyon, yani çöplük alanlarına, onun ilerisinde bulunan mesire alanlarına bırakıldığı yönünde bizlere bizzat kendi kurumlarında çalışan personeller tarafından bilgi verildi. Hayvansever dostlarımız ve biz hep beraber o bölgede arama yaptık. Fakat aramalarda hiçbir hayvana rastlamadık. Tabii onlara inanamadığımız, maalesef güvenemediğimiz için yine Göksun yolu, yani Kayseri yolu üzerinde, Antep yolu üzerinde ve diğer dağların eteklerinde, deyim yerinde ise köpek aradık. Sahipsiz köpek aradık. Küpeli köpek aradık ancak bulamadık. Bulamadığımız için kendilerle yine iletişime geçmeye çalıştık. Fakat bu kez ilk defa ilk söylediğimizde bize hayvanları topladıklarını ve belli bir yere bıraktıklarını söyleyenler bu kez hayvanları topladıklarını ancak nereye bırakıldığını bilmediklerini söylediler. Ve biz burada Şöyle bir şüphe oluştu. Bizim hayvanlarımızı uyutup, yani öldürüp toplu mezarlara mı gömdünüz? Bunu hayvanseverler olarak bilmek istiyoruz. Bunu Kahramanmaraş kamuoyu olarak bilmek istiyoruz. Bunu tüm can dostlarımızın, tüm hayvanlarımızın samimi bir şekilde kendi ortamlarında, kendi bölgelerinde, kendi güvenli alanlarında rahatlıkla yaşayabilmesi için sizlere soruyoruz. Nereye koydunuz bu hayvanları? Tabii bizlere bunların cevabını veremediğiniz için biz İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı ve hayvansever dostlarımız olarak Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber, yine hayvansever dernekleri ile beraber suç duyurusunda bulunduk. Sayın Güngör hakkında ve yine Büyükşehir Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi ve hayvan barınağında görevliler hakkında, toplama yapan, yine hayvanlarımızı toplayan kişiler hakkında, yine buna ön ayak olan, kanunu bilmediği halde hukuka aykırı olarak onlara eşlik eden jandarmalar hakkında da yine suç duyurusunda bulunduk. Biz bu gerçeğin bir an önce ortaya çıkarılmasını ve o can dostlarımızın, o canlarımızın nerede olduğunun bizlere açıklanmasını istiyoruz. Eğer o hayvanlar bulunmazsa dünyanın farklı yerlerinden çevre örgütleri ilimize gelecek ve onları davet ettik. Onlarla beraber sizi evinizde rahat uyutmayacağız. Vicdanınızla sizleri baş başa bırakmayacağız. Bu anlamda kamuoyunun vicdanına sunuyoruz. Sizlerin de bu sorularımızı yineliyoruz. Buyurun başkanım.
Evet, değerli basın mensupları, saygıdeğer hemşerilerim, sevgili il başkanımız, İYİ Parti İl Başkanımız konunun özetini geçti. Ben de buradan Hayrettin Güngör'e bazı sualler iletmek istiyorum ve bunların cevabını istiyorum. Bütün iletişime kapalı olan, hiç kimseyle iletişim kurmayan Sayın Hayrettin Güngör, kulaklarını iyi aç ve bizi iyice bir dinle. Şu an yaptığın iş kanuna muhalefet, kanuna aykırı davranış, suç işliyorsun. 1. Bütçenizden, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bütçesinden sokak hayvanlarının rehabilitesi için ne kadar bütçe ayırdınız? Bu bütçeyi nereye kullanıyorsunuz? 2. Sayın Başkanımın ifade ettiği gibi Cuma günü sayıları 50 ile 60 arasında olduğu tahmin edilen bu hayvanları, bu can dostlarımızı topladınız mı, toplamadınız mı? Topladıysanız bu hayvanları nereye götürdünüz? 3. Toplama işlemi kanun gereği veterinerler eşliğinde yapılması gerekmiyor mu? Sizin rehabilitasyon merkezindeki hayvan barınaklarındaki veterinerlerinizin toplama işleminde refakat edip etmediğini açıklar mısınız? Refakat etmediler ise niye refakat etmediler? Niye?
4. Siz Kahramanmaraş'a geldiğiniz bugünden bu yana bütün STK'larla, bütün siyasi partilerle kapıları kapattınız. Bakın en basit bir olayda dahi insanlarla, derneklerle, STK'larla, diğer siyasi partilerle iletişime geçmiyorsunuz. Acaba çok merak ediyorum. Bu kent sizin babanızın malı mı? Bu şehir ne sizin babanızın malı ne benim babamın malı. Bu şehir, bu şehirde yaşayan tüm canlıların ormanıyla, ağacıyla, kurduyla, kuşuyla, kedisiyle, köpeğiyle, insanıyla bütün canlıların şehri bu şehir. İşte bu yüzden bu doğada, bu şehirde, bu ortamda biz bütün canlılarla bir arada yaşamak istiyoruz. Kendisinden başka canlı türünün yaşamasına izin vermeyenlere bizde katil denir Sayın Hayrettin Güngör. Eğer bu toplanan hayvanların nerede olduğunu mantıklı bir şekilde dürüstçe açıklamaz iseniz ve bununla ilgili delilleri bize göstermezseniz tarihe siz hayvan katili Hayrettin Güngör olarak geçeceksiniz, ben sizi uyarıyorum. Bu anlamda bir an önce bütün hayvanseverlerin, bütün insanların merak ettiği bu konuya açıklık getirmenizi ben diliyorum ve ümit ediyorum inşallah o hayvanlara, o can dostlarımıza canlarına bir helal gelmemiştir.
2019'dan bugüne kadar Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin hep hayvanlarla ilgili rehabilitasyon ve bakım evinin skandallarıyla gündeme gelmiş olmasından ve bu basın açıklamasından biz üzüntü duyuyoruz. Ancak biz daha öncesinde yaşanan sorunlarla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Güngör ile görüşme fırsatımız oldu. Orada uyarılarımızı kendisine dile getirmemize rağmen 5199 sayılı yasa İçişleri Bakanlığı'nın emir ve talimatlarında gerekse mülki amirlerin, kaymakamlık ve vilayetlerin tamamen STK ve sahadaki gönüllülerle işbirliği halinde çözüm üretmesi vaaz edilmesine rağmen başkan hiçbir şeyi takmayarak, hukuku ayaklar altına alarak, gerekirse jandarma kolluk kuvvetlerini de manipüle ederek TCK 177 diye kandırarak kendi işlediği suça ortak etmiştir. Bunu biz sonradan duyduk arkadaşlar. 27 Mayıs 2022 gece saat 9'dan sonra şehrin Piazza, Müftülük, Yatılı Bölge, Expo 2023'te jandarma refakatinde gece saat 002'ye kadar Köpek kovalandığını biliyoruz. Bize gelen, isim vermeden söyleyeceğim, barınakta görevli kadrolu ve kadrosuz veteriner hekimler şunu söyledi. Arkadaşlar, biz saat 17'ye kadar veteriner olarak görev yaptık. Saat 17'de biz oradan ayrıldık. Hafta sonu ne yapıldı? Buradaki hiçbir veteriner haberi yok dediler. Bize açıkça beyanları ve isimleri bizde saklı. Bize gelen ihbarlara göre 30 ile 60 civarı hayvandan şüphe ediliyor. Ve bu hayvanlarla ilgili bahsedilen bölgede cumartesi günü Suçatına kadarki olan mevkide, daha sonra Ayşe Pınarı Körsulu mevkiinde dağlarda hayvan aradık. Şunu söylüyor bize köylü vatandaş, esnaf buraya getiriyor diyor, belediyenin hareket halindeki aracıyla hayvanları çuval atar gibi hocam diyor, kimsenin görmediği saatlerde atıyorlar diyor. Bu hayvanlar aç kalıyor, bizim köpekler saldırıyor, bizim tavuklara geliyor, biz vurmak zorunda kalıyoruz diyorlar. Belediye en ufak bir mama desteği yapmıyormuş arkadaşlar. Kürtül'den diğer devam eden bütün istikametteki esnafları dolaştık. Dün bir başka arkadaşımız olan Göksu'na kadar ki Ilıca'ya kadar ki olan mevkide arama yaptı. 60 hayvandan birine bile rastlamadı. Bir başka arkadaşımız yine söylenen mevkilerde araştırma yaptı. Bir tane köpeğe rastlanmadı. 5199 şunu vaaz eder. Alınan hayvanın tedavisi yapıldıktan sonra, kısırlaştırma ve küpeleme işlemi yapıldıktan sonra alındığı bölgeye bırakılması esastır der. Bunu da yaparken STK'larla yapılacağını vaaz eder. Ama Sayın Güngör daha önce 2020'de dönemin barınak sorumlu müdürüne verdiği talimat şu: beni itile püsükle uğraştırmayın. Bir büyükşehir yöneticisi, bir kent yöneticisi it püsük diye doğal varlıklara hitap eden bir yönetici olamaz arkadaşlar. Bu arkadaş 600 küsür bin nüfuslu bir şehrin yöneticisi arkadaşlar. Böyle bir kent yöneticiliği olamaz. Bakın biraz önce biz Haydi Polis Masası'ndan geliyoruz. Piyazanın oradaki güvenlik görevlileri, oradaki esnaf, oradaki taksi esnafı, bütün her taraftaki kamera kayıtlarını Expo'ya kadar hepsini söyledik. Zaten bununla ilgili cumartesi akşamı Kavlaklı Jandarma Karakol Komutanlığı'nda suç duyurumuzda bulunduk. Burada tekrar suç duyurumuzu da bir şekilde tamamladık. Bununla ilgili asla peşini ve yakasını bırakmayacağız. Büyükşehir Belediyesi suçtan vazgeçmesini, kanuna, yasaya uygun davranmasını istiyoruz biz kendisinden. İt ile püsükle ifadeleri bir Büyükşehir Belediye Başkanı'na yakışmıyor arkadaşlar. Ve biz buradaki bütün arkadaşlar, gerek siyasi partiler, gerek buradaki hayvansever arkadaşlarımız Belediye başkanının yakasındayız. Her zaman ensesindeyiz. Bizden kurtuluş yok. Bakın o hayvanların daha önce açılmış olan kepçelerle çeşitli bölgeler, onların ihbarı da geldi bize. Onlar da ismi bizde saklı. Gömüldüğüne dair bize çeşitli ifadeler geliyor, ihbarlar geliyor arkadaşlar. Çeşitli bölgelerden. Bunlardan bir tanesi Narlı istikametinde Antep yoluna doğru giderken ki ormanlık alanlardan bahsediliyor. Bazılarına biz gittik gördük arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhurbaşkanı'nın talimatına rağmen Cumhurbaşkanı kısırlaştırma esastır diye çok yakında televizyonlarda, CNN'de yayın yapmış olmasına ve belediyeleri acilen kısırlaştırmaya davet etmesine rağmen Sayın Hayrettin Güngör katletmeyi bir çözüm olarak bulmuştur. Sayın Güngör'ün bu katliam emrini pratik uygulayıcılarından bir tanesi Sayın Daire Başkanı Fatih Türkmener'dir. Onun altında sorumlu barınağın müdürü Abdurrahman İslamoğlu'dur. Bu iş arkadaşımız suçludur. Suçu kürekçiye bulup oradaki toplamacı arkadaşlara cezayı verecek şekilde bugün bir soruşturmaya dönüşmesin o arkadaşlar. Suçlusu Sayın Hayrettin Güngör'dür. Evet, biz bunları biliyoruz ve takipçisiyiz arkadaşlar. Buyurun.
Hayvan barınağındaki hayvanları mı götürüyorlar, sokaktaki
Hayır. Sokaktaki
küpeli, kısır bölgede 5-6 yıldır yaşayan, hatta Expo'da hamile hayvan, hamile hayvan alınamaz arkadaşlar. Yasa ortada, açıkça yasa falan takmam diyor. Yani Hayrettin Güngör 2020'de aynısını yaptı, şimdi de aynısını yapıyor arkadaşlar.
Herhangi bir gömülen bir yer bulundu mu bugüne kadar?
Arkadaşlar biz bazı yerlere gittik gördük. Ama şu, evet biz gittik gördük arkadaşlar. Kepçelerle açılmış olan yerleri gittik gördük. Kahramanmaraş'ta o mevkilerin isimleri bizde saklı arkadaşlar. Biz oraya bizatihi gittik, duyum olarak değil. Şunu söylemeye çalışıyoruz. Sayın Başkan bu tutumuyla tüm dünya kamuoyunu, ülke kamuoyunu karşısına almıştır. Hayvanseverlere, hayvan düşmanı hiçbir siyasi oyu yok diyoruz arkadaşlar. Bunu söylüyoruz. Parti tüzüğünde, programında hayvanlarla ilgili bir çözüm üretmeyen hiçbir politikacıya oyu yok diyoruz arkadaşlar. Bunu söylüyoruz. Bugün bu ülkeyi yönetmeye aday hangi politika, hangi parti, hangi program varsa, eğer programında hayvanlarla ilgili, çevreyle ilgili bir konuya değinmiyorsa, bir çözüm üretmiyorsa onlara bizim oyumuz yok arkadaşlar. Bu kadarını söyleyeyim ve takipçisi olmaya devam edeceğiz Hayrettin Güngör'ün.
Utanç duyarak hatırlamak istemiyoruz. Topluma örnek olmaları gerekiyor.
Herkes görevini yapsın. Lütfen herkes görevini yapsın. Biz insanlara görevini yapmaları gerektirdiğini, nasıl yapmaları gerektiğini hatırlatmayalım.